Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya <laughs> kaç kere denedim bilmiyorum ama ben giriş yapamıyorum. Ya biz giriş yaptık saysanız. Yani çok güzel bir giriş yapmışım gibi davransak olur.
Elimi tutuyor.
<laughs> Elimi tutuyor.
Kurban olurum.
Merhaba diyelim size. Merhaba da aşkım.
Siz benim çok güzel bir giriş yapmışım gibi farz edin. <laughs> O zaman hemen videoya başlayalım çok uzatmadan.
Çok uzatmadan makyaja başlayalım. Yine sohbet ederiz.
Ponçik, anneni rahat bırakır mısın?
Evet, beni rahat bırak kızım.
Önce bir yüzümüzü nemlendirelim. Aşırı kuru cildim gerçekten. Sağlıksız besleniyoruz çünkü karantina biliyorsunuz ki hepimizi çok fena etkiledi. Çok kibar kibar konuşamayacağım. Ponçik.
Hepimizi çok fena etkilediği için yani sabaha kadar oturuyorum. Nasıl denir ona? <laughs> Aynen, sabaha kadar uyumuyorum. Akşama kadar da yatıyorum gerçekten. Bu videoyu saat şu an kaç? Saat şu an 5'e geliyor ve ben uyanalı 2 saat falan oldu, düşünün yani. Sabah kaçta uyudum? <clears throat> MAC'in primer'ını sıkıyorum. Studio Fix Plus'ını. Cildimi de az önce aloe vera'nın nem terapisiyle nemlendirdim. Bu arada fondöteni böyle hiç güzel uygulayamıyorum. Yani böyle kimisi diyor bir şeyin üstüne sık, işte düzgünce işte onu ez, bir şey yap, işte tampon hareketlerle falan. Ben bildiğiniz böyle boya badana gibi. <laughs>
Sürüyorum, o yüzden çok kusura bakmayın.
Biraz bahsedin. Sizin karantinanız nasıl geçiyor? Aşağıya yorumlarda yazın, beraber sohbet edelim. <clears throat> Gerçekten o kadar çok yemek yiyorum ki. Yani tartıya çıkmaya gerçekten ödüm kopuyor yani. Tartıya falan çıkmadım. Gerçekten çıkmıyorum. Yani herhalde bir karantina başladı başlayalı 5 kilo almışımdır. Siz kaç kilo aldınız? Aşağıya yazın. <laughs> Konuşalım. Evet, fondötenimiz bitti. <clears throat> Ay. Biraz şu cips yemekten, çikolata yemekten, sağlıksız beslenmekten.
Pötür pötür. Pötür pötür. <laughs>
Herkes bu böyle karantinada elit takılmaya çalışıyor ya, siz de sinir olmuyor musunuz? Yani gerçekte evde oturup örgü ören kızlarımız neymiş işte mandala boyuyorlarmış. Yok işte spor şeyleriyle
Aletleriyle evde serip minderlerini minder.
Bir spor yapıyorlarmış. Ya Allah aşkına. Allah aşkına. Evde oturup annenle temizlik yaptığını biliyoruz. Yani biliyoruz. Neyin kasıntısı bu? Yani neyin kasıntısı? Biz bilmiyor muyuz annenle oturup temizlik yaptığını? Bilmiyor muyuz oturup yemek yaptığını? Neymiş? Ben doğruca söylüyorum işte, ne mandala yapıyorum, ne spor yapıyorum, ne elit elit hareketler yapıyorum. Sabaha kadar oturup dizi izliyorum. Abur cubur, hobidi gırtlak. Akşama kadar uyuyorum. Kilo oluyorum. Bence hepiniz öyle yapıyorsunuz ama işte farklı gösterenleriniz var. Tabii gerçekten bu arada spor yapanlara laf söylemiyorum. Yani gerçekten bir hobisi olanlara, gerçekten sporla ilgilenen arkadaşlara bir şey söylemiyorum. Bunu daha çok hava olsun diye söyleyen o saçma sapan biraz ağır oluyor ama o garip kızlarımıza söylüyorum.
Sözüm meclisten dışarı ya da içeride olabilir. Fark etmez.
Bu arada biraz Ponçik'ten bahsedelim. Kedim. Benim kedime önce annemler böyle bayağı kızdılar falan. Böyle işte alamayız, işte kabul etmiyoruz, işte kim bakacak ona?
Camdan dışarı atarız.
Heh, evet, annem de burada katılıyor bana. Yok işte camdan atarız gelirse, babam diyordu camdan atarım onu. Annem diyor o gelirse ben de giderim. Arkadaşlar ya böyle olacağını gerçekten hani böyle kızmayacaklarını falan, seveceklerini evet tahmin ediyordum ama bu kadarını ben bile beklemiyordum yani. Şu anda hani Ponçik'le kim yatacak? Ondan sonra Ponçik'i kim sevecek? Ponçik'i kucağına kim alacak falan savaşı oluyor yani, değil mi anne?
Aynen.
Balkondan atarım diyen babam şu anda <laughs> Ponçik, Ponçik diye evin içinde Ponçik arıyor.
Mamanı
Sen kendini ne zannediyorsun? Sen kendini Danla Bilic mi zannediyorsun kızım falan diye. Danla Bilic de Danla Bilic olacağını bilerek girmedi. Buradan sözüm direkt sana. Girmedi. Tamam mı?
Tamam mı?
kişi kendini anladı.
Aynen, kişi kendini anladı. Evet arkadaşlar, geldim. Bu da Naked'ın Urban
Neyi kıtın? Kıtın kıtın.
Naked'ın Urban Design Heat paletinden şöyle bir renk, koyu bir renk katlanma bölgesine alacağım.
Bu arada arkadaşlar bu kadar süslendiğime bakmayın. Yani saçımı falan yaptım böyle işte üstümü falan taktım takıştırdım. Ama <laughs> gelin görün ki altımda <laughs> mikili bir pijama var. Buradan dalga geçen arkadaşlarıma sesleniyorum arkadaşlar. Dalga geçin. Tamam? Geçin. Umurumda mı? Değil. Değilsiniz arkadaşlar. Umurumda değilsiniz. Bu arada gerçekten ben görüyorum storylerde. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Ama herkes evin içinde makyajla geziyor. Ondan sonra herkes evin içinde böyle süslü püslü falan geziyor. Ama ben evin içinde gerçekten hiç böyle falan değilim yani. Gayet de yani anladınız siz onu. Bu da Maybelline'in böyle ıslak farlarından ama o kadar çok numarası silinmiş ki, o kadar eski ki numarası ya. Ay. Rimmel London'un Exaggerate diye bir kalemi var. Onunla şöyle bir şey çekeceğim. Şöyle hafif yarım eyeliner gibi çekip dağıtacağım. Ve evet, ben şimdi gördüğünüz gibi göz makyajım yani kabataslak böyle oldu. Sonra rimel de süreceğiz. Ben şimdi bunun aynısını buraya uygulayıp hemencik geliyorum. Ve arkadaşlar geldim. Bunun aynısını buraya da uyguladım.
Güzel. Onlar da ilk çekiminde YouTuber olarak doğmadı.
Bu arada arkadaşlar pijamamı görüyorsunuz. Şöyle ben yukarı doğru tarıyorum. Şöyle yukarı doğru tarayalım. Tabii böyle bazıları arşa kadar böyle şöyle şuralara kadar alnına kadar falan böyle böyle tarıyor ama ben sevmiyorum. Of, sıcak ya bugün. Havalar ısınmaya başladı. Ne yapacağız biz böyle? Bu arada nasıl, ne tarz
Videolar çek... Videolar.
videolar çekmemi istiyorsanız bana aşağıda belirtirseniz ben de sizin isteklerinize göre çekebilirim.
Daha iyi olur öyle. Yorum yapın arkadaşlar. Benim için yorumlarınız çok önemli. Beğenecek misiniz? Essence'in Extreme rimelini süreceğim şimdi. Ve evet, rimelimizi sürdük. Şöyle göstereyim. Geldim. Evde yaptığım şeyler yani ne bileyim <laughs> ev temizlemek olsun, yemek yapmak, tatlı yapmak, sonra ponçikle oynamak gibi, işte annemle dizi seyretmek, işte annemle ya da babamla tavla atmak gibi şeyler falan yani. Eğer aşağıda yorum olarak bırakırsanız istediklerinizi beraber yemek de yapabiliriz, tatlı da yapabiliriz. Ondan sonra evin
İçinde karantina vulu. Oo.
<laughs> vlogu da çekebilirim. Yani sizin isteğinize bağlı. Her şeyi çekeriz yani. Çekerim. Makın kını, makın kını. Biraz burnumu küçük göstersin diye şöyle şuralara süreceğim. Şöyle. Şöyle. Ay çok mu gitti? Bir de allık süreceğim. Ay bu arada ben pudra sürmeyi unuttum. Onu affedersiniz inşallah. Valla. Normal hayatımda da pudra sürmeyi hep unutuyorum zaten. Çok fazla kullanmıyorum. O yüzden unutuyorum. Balm'ın biliyorsunuz meşhur highlighter'ı. Ay annem görmesin döktüm. Bakın kırık. Sürdüm her yere, gerçekten bir görseniz her yere döktüm. Dudağımı nemlendiriyorum. Sebamed'in bu vişneli lip balmıyla. Hafif böyle pembeli nemlendiricili.
Bulmuşsun.
Buldum, kaybetmiştim de. Annem bulmuşsun diyor. Highlighter da sürdük, onu sürdük, bunu sürdük. Her şeyi sürdük. Bir sıra bir rujda. Çok uzattım ya. Sıkılmamışsınızdır inşallah. Şöyle dudağımı çerçeveleyeceğim bununla. Şimdi Maybelline'in 373 numaralı Move For Me diye bir ruju var böyle. Bunu süreceğim.
Bu böyle oldu. Ve evet arkadaşlar bitti. Benim makyajım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Severek izlemişsinizdir. Şöyle saçımı açayım. Benim makyajım evet bu kadar. Evet arkadaşlar böyle süslendim. Anne akşam yemeklere falan birazcık özenelim de akşam kendimi salonda yemeğe çıkartayım bari. Makyajım, saçım, üstüm başım boşa gitmesin değil mi?
Hı. Evet.
<laughs> Evde paspas paspas. Bir aydır evdeyim ya arkadaşlar. Bir aydır. Sizde durumlar ne? Evet makyajım bu kadar.
Şöyle yapalım.
Şöyle göstereyim. Eğer siz de beğendiyseniz, izlerken zevk aldıysanız, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. <laughs>